Bir çalışanın SWOT'unu bir dakikada çıkarabilir misiniz? ChatGPT'ye gerçek bir geri bildirim metni verdim. Ve bakın, karşıma tam bir SWOT analizi çıktı. Güçlü yönler, gelişim alanları, öneriler. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. İK'cılar için analiz yapmanın en hızlı yolunu anlatıyorum.
Evet.
Prompt şöyle. Aşağıda bir çalışanın geri bildirim notlarını paylaşıyorum. Lütfen bu notlardan yola çıkarak çalışanın güçlü ve gelişime açık yönlerini yetkinlik bazında analiz et. Ve ekliyorum. Çalışanın güçlü sinyalleri, gelişim alanlarını, bu kişiye özel gelişim önerilerini yaz diyorum. Somut örneklerle beraber ve son olarak da analizi aşağıdaki başlıklarda tablo formatında ver diyorum. Evet, ardından geri bildirim notlarını ekliyorum. Kurumsal iletişim uzmanı için yöneticisinin İK tarafından verilen bir geri bildirimin ve ekip arkadaşıyla ürün yöneticisi iç müşterisinin verdiği geri bildirimleri yazıyorum. Gördüğünüz gibi yanıtlar geliyor. Yaratıcılık ve inovasyon yetkinliği başlığını açıyor öncelikle ve arkasından kişinin güçlü davranışlarını veriyor, gelişim alanlarını veriyor ve eğitim ve kişisel gelişim önerilerini sunuyor. Aynı şekilde stratejik düşünme OKR yönetimi başlığında bir yetkinlik açtı. Gelişim alanlarını verdi ve gelişim önerilerini listeledi. Bunun gibi iletişim ve kurumsal temsil, işbirliği ve iç müşteri yönetimi, sonuç odaklılık ve takip yetkinlikleriyle ilgili bulgu ve gelişim önerilerini de ayrıca tablo olarak veriyor bana. Harika değil mi? Baktığınızda yöneticilerin ve özellikle İK'nın elini inanılmaz kolaylaştıran bir prompttan bahsediyorum şu anda. Ama şunu unutmayın sakın, tüm kararların sahibi sizsiniz. ChatGPT sadece destek olabilir, bilgilerin doğruluğunu ve içinde bulunduğumuz şartları incelemeden son kararı sakın vermeyin. Videomuzu beğendiyseniz YouTube'daki Bilio kanalımıza abone olmayı, Instagram'da Bilio hesabını takip etmeyi ve LinkedIn'deki PromptMasters, HR Metrics ve Humanist topluluklarımıza katılmayı unutmayın.